Arkadaşlarımla beraber geliştirdiğimiz icadı tanıtacağım. Tanıtmayacağım. Aslında Melek tanıtacak. Melek, Merve, Hasan, Osman. Şimdi Melek.
İyi günler arkadaşlar. Bizim köyde hayatımız çok zor olduğu için her zaman odun kesmek zorunda kaldığımız için doğrusu bu projeyi tasarladık. Lütfen projemize destek olun. Şimdi ben size projemizi anlatıyorum. Burada odunlarımız var. Burası haznemiz. Şimdi şu saatlik ayar. Telefonumuzda her saat belirli saatlerde meşaz geliyor. Ve meşaz sayesinde odun haznesinden istenilen kadar odun alınarak şuradaki döner bıçağımıza geliyor. Döner bıçaklar bunu keserek şöyle şu yolumuzdan gördüğünüz gibi buraya gidiyor. Ve kaloriferimizin içine giriyor. Ve şuradaki kapağımız hemen geri kapanıyor ki duman geri gitmesin diye. Ve evet arkadaşlar, bu sistemimiz ısı enerjisiyle çalışmaktadır. Kaloriferimizin ürettiği ısı sayesinde enerji oluyor ve enerji de bu sistemi çalıştırmaktadır. Evet arkadaşlar, yazın geldiğinde ise bu sistem kullanılmayacağı için buradan geri söküp başka işlerde de kullanılabilir. Arkadaşlar, biz köyümüzü kolaylaştırmak için, şehirler ne kadar kolay oluyorsa biz de köyümüzü kolaylaştırmak için böyle bir proje tasarladık. Lütfen bize destek olun.
Hoşçakalın.